Elhamdülillah. Ya Rab, sana binlerce kez şükürler olsun. Ya Rab, lütfun karşısında mahcubiyet duyuyoruz. Şahsıma şu güzelliği, şu iftihar tablosunu yaşattığın için sana sonsuz hamd ediyorum. Kelamullah'la, Habibi Edib'in, Muhammed Mustafa'nın aşkıyla büyüyen şu nesli sen muhafaza buyur ya Rab. Şehit kanlarıyla sulanan şu vatanı sen koru ya Rab. Milletimizin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine kastedenlere fırsat verme ya Rab. Şüphesiz kudret ve kuvvet sahibi olan sensin. Sen bir şey dilediğinde sadece ol dersin ve olur. Sen bir kulun için bir iyilik murad ettiğinde hiçbir güç ona mani olamaz. Senden başka zafer sahibi yoktur. Ve la galibe illallah. Sen bağışlayansın ve esirgeyensin. Sen duaları kabul edensin. Bizi kapından mahrum ve mahzun çevirme ya Rab. Ayaklarımızı dinin üzerinde sabit tut ya Rab. Bizi yolundan, sırat-ı mustakimden ayırma ya Rab. Bu geceden itibaren kalkacağımız sahurlarımızın, yarından itibaren tutacağımız oruçlarımızın, eda edeceğimiz namazların, okuyacağımız Kur'an-ı Kerimlerin hürmetine bizi, ülkemizi, milletimizi, tüm Müslümanları ve insanlığı her türlü zulümden, her türlü zilletten sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Amin.